Siemens'in Sinamics serisi sürücülerinde parametre nasıl taşınacağını anlatacağım. Elimizdeki sürücümüz 22 kW. Şu anda monitör ekranındayız. Bu ekranda set point değerleri, voltaj çıkış değerleri, DC link voltaj değerleri, bu tarz değerleri görebiliyoruz. Çalışma esnasındaki frekansı, ne kadar akım çektiğini görebiliyoruz. Bu ekrandan bir defa geri tuşuna bastığımızda monitör ekranı, monitör yazısı çıkıyor. Extras menüsüne gelip To BOP seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Yani parametreler normalde şuradaki kontrol ünitesinden BOP dediğimiz şu cihaza taşınıyor. Buradaki cihazın hafızasına geliyor. Bu tuşa bastığımızda parametreler bunun içine kaydolmuş oluyor. Şu anda parametreleri kaydediyor. Sıkıştırma işlemi yapıyor. 250 tane parametrede değişiklik yapılmış, bunları klonluyor. Diyelim ki benim diğer sürücümün üzerinde BOP panelim yok. Bu sürücü üzerindeki parametreleri başka bir sürücünün üzerine aktarmak istiyorum. Tek tek elle girmektense BOP'u diğer sürücümün üzerine aktarıyorum. Buradayken yine monitör ekranından çıkıp Extras menüsüne geldim. Burada bu sefer From BOP seçeneği seçeceğiz. Yani BOP'taki parametreleri kontrol ünitesine aktarmış olacağız. Bir defa basıyorum. Bir defa daha OK basıyorum. Değişiklik yapılan 250 tane parametreyi şu anda kullanılıyor. Taşıma işlemi bittikten sonra şuradaki ready ışığı kırmızı yanıyor. Hazır olduğunda yeşil ışık tekrar yanacak.
Şu anda ready ışığımız yandı. Tekrar set point ekranına geldi. Parametre taşıma işlemimiz bu kadar.